Kanalıma hoş geldiniz. Bugün hızlı bir giriş yapmak zorunda kaldım. Bir tane kafeye geldik. Kafenin adı Abant Kafe. Ee, şöyle bir şeyleri var. Şurada yazıyor. Oradan okudum. Ee, hızlı olmam gerekiyor. Bugün buradaki kafenin tanıtımını yapacağım. Girin ben.
Kat etti. Pası verdi. İlkay topu aldı. İlkay. Destek attı geride.
Geçiyoruz. Herkes bana bakıyor. Herkes. Şizofren lan bunlar. O beni prenses peri sanıyor. Göremiyor. Kardan adam. Bu gerçek kardan yapılmaz. Ama maketten kardan adam yapmışlar. Şimdi burada bir tane hediye var. Hediyeyi alacağım. Bekle. Şuraya. Bakın. Çok güzel. Şöyle yerine koyalım. Burada bir alalım. Bunu da kombin göstereyim. Ayakkabım çektim. Devam ediyoruz. Minnoş nerede lan? Minnoş kaldı. Minnoş kaldı. Oh geldik. Minnoş'um seni burada unuttum gittim. <laughs> O da oyun oynuyor.
Torreira. Torreira.
Durum.
İçeri yöneldi. Pası İlkay.
Üç yazısından tanıyabiliyorum.
Yükleniyor. Sane alan değiştirdi. Şimdi sol kanada.
O beni prenses peri sanıyor.
Ceza sahası.
Abla bütün eşyaları çaldım çaldım sattım.
Barış Alper
Arkadaşlar şimdi size, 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 el, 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 abla, abla, abla.
Alta çıktı top.
Zaman nasıl geçiyor baksana. Hayatım gidiyor aksın. Artık bu bana yeter. Kimse görmesin. Kimse görmesin. Biz ikimiz. Sadece bana yetersin. Sadece bana durmasın. Sadece de bana. Sadece de de dedim.
Abla parama bak.
Sadece bana ışıksın.
Parama bak.
Arkadaşlar parasını yorumlara yazın. Azıcık sok. Azıcık daha sok.
Takımın en etkili oyuncusu Nijerya asıllı Kanada.
Bu kadar.
Arabası bu arada kapalıydı.
Pu pu pu.
Kaç milyon tane gül lazım.
Arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Yani saçı hatırlıyor musun?
Abla şuna bak.
Şaka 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 şaka.
Abla şuna bak.
Kızım fotoğrafı da var. Kurabiye gibi yemişler onu. Kızın fotoğrafı Dubai gibi bizden birileri götürmüş onu. Otelde kızla peşimi bırakmaz. Bana bakana, bana bakana salak olduğunu hiç ihmal etmeden. Kaçar arabadan bana.
Kızın fotoğrafı Dubai'de bizden birileri
Bir gaza bastım, uçtum valla.
bir tane çakıcı.
Babama söyleme tamam mı? O söylesem düşük not aldığımı bilir. O babam yine bir şey yapmış. O baba ablam bir şey yapmış. O o benim kafam çok iyi. O senin kafan çok kötü. Bana vermeyeceğiniz bir laf, kendinizi adam etmeyen bir laf. Şaka yapıyorum. Bu bir tane editti. Onu yaptım sizlere. Şeker. Şekerlerin üstünde bile Abant kahveci. Kafeci yazıyor. İsterseniz okuyun bakın. Bunları yapacağım. Okuyabiliyor musunuz? Ay, tuttur tuttur beni. Haydi yolla bulla beni. Ben bakmadan okuyayım mı gözüm kapalı? Abant kaf kahveci. Kafeci. Ee, bundan sonra bakın biz şimdi Minoş'un öğretmenler günü. Dün öğretmenler günüydü. Annemin de doğum günüydü. Ee, dün dün kalabalık olduğu için bugün gittik. Sınıfıyla toplandık Minoş'un. Şimdi doğum gününe geldik gördüğünüz gibi. Şurada babamlar oturuyor. O kızın fotoğrafı duvar ise. Ee, sonra da buradan annemin gününe geçeceğiz. Oh yeah.
Nasıl gidiyor bugün? Göstereyim mi?
Oh, kızın fotoğrafı
Mesela şunu alacağım. Cappuccino'yu alacağım.
Evet, bakıyoruz. Şurada bakın.
Bak.
Götürme sana.
Ben oyun videosu çekerim, sen kapat.
Arkadaşlar.
Mesela videoyu kapat da.
Arkadaşlar.
Abla şuna bak.
Fotoğrafı birileri götürmüş onu. Arkadaşlar gelin kardan adamın, kardan adamın yanına gidelim. Ee, birileri var. Onları çekilsin gerek. Bakın fotoğraf çekiyorlar. Burada eşekler var. O kızım böyle bakıyorum. Herkes beni bir şey yapıyor sanıyor. Kızım fotoğrafı yanlış yere geldik. Ay, ay, ay. Korkuyorum. Kaçmam gerek. Kaç. Kaç. Arkadaşlar çok büyük alan. Gerçekten çok fena. Koşmam gerekiyor. Yoksa ben burada bittim. Geldim. Şükür.
Gabriel Sara.
Başlatmadan yapmam gerekiyordu. Ben maç seyredeceğim. Başlattım.
Abdülkerim.
Galatasaray, U G S kim? Bilmiyorum. Ama kaç kaçsa baktım. Galatasaray kaç atmış? Sıfır. O U G S G de sıfır atmış. Galatasaraylılar yoruma yoruma diyorum. Like atıp abone olsun. Fenerliler bir şey yapmazsın. Beşiktaşlılar da bir şey yapmaz. Ya da herkes like atıp abone olsun. Bu ne ya? Bu ne arkadaş? Biz boşu boşuna mı yapıyoruz bu kadar şeyi? He? He? Hı hı. Evet arkadaşlar bir üç dakikamız kalmış. Hatta iki dakikamız kalmış. Tam sekiz dakika yapmışım. Kameradan gözüküyor. Yeni kardan boşalmış. Koş koş. Kızın fotoğrafı görüyorsunuz. Kardan boşalmış. Boşalmış, boşalmış, boşalmış da boşalmış. Herkes görünebilir ama bana ne? Herkesin görünmesinden bana ne? Başka bir yere koymam gerekecek. Nereye koyacağım? Şuraya. No, olmuyor. Şuraya koyacağız. Evet koyduk. Çok güzel. Hadi gelin gidelim. Adama yakalandım. Adama. Adama yakalandım. Arkadaşlar. Evet adama yakalandım. Annem. Oha bir dakikamız kalmış. Ne ara? Hadi gelin koşalım. Arkadaşlar çok <laughs> Çok güzel ya. Çok güzel burası. Hoşuma gitti. Ses çıkıyor bir. Ses çıkıyor bir gündür. Evet, geldi. Masamıza tekrardan gelmiş bulunmaktayız. Oh yeah, oh yeah. Oh yeah, oh yeah. Son ondan geriye sayacağım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Hadi başlayalım. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bay bay.